Doğanın ve tüm canlıların hayat kaynağı olan suyun musluklarımızdan kesintisiz olarak sunulması, son derece zahmetli işlemlerin ardından gerçekleşmektedir. Suya erişimin zorluğunun ve işletim maliyetlerinin her geçen gün artıyor olması, mevcut içme suyu şebekelerindeki su kayıp ve kaçaklarının önlenmesini de çok önemli bir hale getirmektedir. Kayıp kaçaklara, İstanbulluların suyunu çalarak onların haklarını gasp eden su hırsızları başta olmak üzere şebeke borularındaki basınç kaynaklı arızalar veya fiziki kayıplar sebep olmaktadır. İSKİ, bu kapsamda şebekelerdeki kayıp kaçak miktarını minimize edebilmek için mühendislik, insan sağlığı, milli ekonomi gibi çeşitli boyutlarıyla konuyu bir bütün olarak ele almaktadır. İstanbul'da doksanlı yıllarda yüzde ellinin üzerinde olan kayıp kaçak su oranı, yapılan çalışmalar ve uygulanan yeni yöntemler sayesinde yüzde yirmi üç virgül altmış bire düşürülmüştür. İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi bu oranı daha da aşağılara çekmek için çalışmalarına hızla devam etmektedir. Bu doğrultuda İSKİ, içme suyu kayıp ve kaçaklarını izleme ve kontrol sistemi oluşturmuş, abone bilgi sistemi yönetimi ve bina eşleştirmelerini gerçekleştirmiştir. SCADA ve İSKABİS gibi akıllı izleme uygulamalarıyla içme suyu şebeke altyapısını ve donatılarını sisteme kaydederek güncellemelerini yapmış, online denetim sağlamıştır. İSKİ bu kapsamda şebeke ve isale hatlarındaki fiziki kayıpların minimuma indirgenebilmesi, sızıntıların tespiti, fazla basıncın azaltılması ve boru ömrünün uzaması için yer mikrofonu, korelatör, fiyut gibi akustik cihazlardan toprak altı radar cihazlarıyla kontrole kadar tüm metotları kullanmaktadır. İSKİ yeni bir teknolojiyle kayıp kaçaklarının tespitinde yer altından uzaya çıkarak uydulardan da yararlanıyor. Proje aşamasındaki çalışmayla gelişmiş uydu ve sensörleri kullanılacak. Böylece İstanbul uydu aracılığıyla fotoğraflanarak radar tespit sonuçları veri analizinden geçirilecek ve verilerin sahada doğrulanması sağlanacaktır. Proje ile şehirdeki kayıp ve kaçakların yerlerinin tespiti ve olası bir afet sonrasında içme suyu ve atık su hatlarındaki hasarın ivedilikle tespiti gerçekleştirilecektir. İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi, en az kayıpla içme suyu şebekesinin işletilerek yeni bir su kaynağının kazanılması kadar kapsamlı projeleri ve kaybolan her damla suyu İstanbullulara kazandırmayı hedefliyor. İSKİ ile kayıp kaçaklar kontrol altında.